Koltuğa zıpla. Koltuğa zıpla Snoopy. Koltuğa zıpla. Hayır, koltuğa zıpla. Aferin, gel. Otur. Otur. Aferin. Elini kaldır. Hayır. Elini kaldır. Aferin. İki eli kaldır. Aferin. Bekle. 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 Al bakalım. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Sandalyenin altından geç. Aferin. Otur. Aferin. Yat. Aferin. Öl. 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 Hayır, otur. Öl. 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 Aferin. Otur. Aferin. Yat. Aferin. Bekle. Bekle. Sürün. Aferin. Koltuğa zıpla. Aferin. Sandalyenin altından geç. Aferin. Yat. Al bakalım. Sakin. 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 Yakışıklı, sakin. Hı. İyi bakalım. Gel. Gel. Al. Al şunu. Otur. Otur. Elini kaldır. El ver. El ver. Aferin. Diğer eli ver. Diğer eli ver. Aferin. Otur. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Yat. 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 Elini kıvır. Elini kıvır. Aferin. Sandalyenin altından geç. Sandalyenin altından geç. Aferin. Yat. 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 Öl. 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 Aferin. Bekle. Bekle. Öl. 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 Bekle. Yat. Otur. Elini kaldır. Sandalyenin altına gir. Sandalyenin altına gir. Aferin. Yat. Aferin. Yat. Yat. Hayır. Elini kıvır. Aferin. Otur. Aferin. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Geri git. Yat. Sürün, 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 sürün. Yat, yat, yat. Sürün, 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 sürün. Aferin. Al bakalım. İğrençsin Snoopy. Dağıttın hepsini. Sandalyenin altından geç. Sandalyenin altından geç Snoopy. Al. Sandalyenin altından geç. Sandalyenin altından geç. Sandalyenin altından geç. Sandalyenin altından geç. Sandalyenin altından geç Snoopy. Snoopy. Sandalyenin altından geç. Aferin. Yat. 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 Elini kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır. Elini kaldır. İki elini kaldır. Aferin. Dans et, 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 devam, dans et, dans et. Aferin. Bitti. Bu kadar.